Merhaba değerli ebeveynler. Bugün çocuklarımızın geleceği için çok önemli bir konuya değineceğiz. Hedef belirleme. Çocuklarımızın küçük yaşlardan itibaren hedefler belirlemesi onların özgüvenini artırır ve başarıya giden yolda önemli bir adımdır. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle çocuğunuzla birlikte gerçekçi ve ulaşılabilir hedefler belirleyin. Örneğin, bu hafta her gün on beş dakika kitap okuyacağım gibi. Hedefleri görsel hale getirmek için renkli not kağıtları kullanabilir, buzdolabına asabilirsiniz. Her başarıyı kutlamayı unutmayın. Küçük ödüllerle motivasyonlarını artırabilirsiniz. Başaramadıkları zaman da destekleyici olun ve yeni stratejiler geliştirmelerine yardımcı olun. Hedef belirleme, çocuklarımıza hayat boyu kullanacakları değerli bir beceri kazandırır. Onları geleceğe hazırlarken bu önemli alışkanlığı edinmelerini sağlayalım. Bu bilgiler faydalı olduysa kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.